Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine muhteşem bir tarif vereceğim. Başlıktan da anlamışsınızdır ki kurutulmuş organik domateslerle yapılan bir lezzetin tarifini vereceğim. Bu tarifi dilerseniz kahvaltılarınızda, dilerseniz ara öğünlerinizde gerçekten çok severek tüketeceksiniz. Bu lezzet bağımlılık yapıyor <laughs> demedi demeyin ve bence bu tarifi mutlaka bir kenara not edin. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, kanalımın bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen size vakit kaybetmeden malzemeleri veriyorum. Malzemeler: bir kase dolusu kurutulmuş domates. Ben bu konuda çok şanslıyım çünkü bu domatesler benim ailemin kendi bahçesinden. Annem bunları bizzat kendisi toplayıp kurutup bana getiriyor. Siz tabii ki hazır alınmış kurutulmuş domates de kullanabilirsiniz. Aslında bu miktara bir diş sarımsak yeterli olabilirdi. Fakat sarımsak çok yararlı ve ben sarımsağı çok sevdiğim için 3 diş kullanacağım. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik. Ekstra burada da kekiğim var. Bunu ne kadar kullanacağım bilmiyorum. Bunu en son domates kurumunun işlemi bittikten sonra üzerine dökeceğim. Ve ayrıca zeytinyağına ihtiyacım olacak. Zeytinyağının da şu anda ölçüsünü ve miktarını bilmiyorum. Az sonra hep beraber görürüz. İlk etapta kurumuş domateslerimi derince bir kasenin içerisine alıyorum. Ve üzerini birkaç parmak geçecek şekilde sıcak su ile dolduracağım. Ve domateslerim kuruyana kadar yaklaşık 1,5-2 saat kadar bu şekilde bekleteceğim. Eğer sizin aceleniz varsa ve domates kurularının bir an önce yumuşamasını istiyorsanız tencerede üzerine birkaç parmak su geçecek kadar su ilave edip 5 dakika boyunca kaynatıp süzebilirsiniz. Yaklaşık olarak 1,5 saatin sonunda domateslerim oldukça yumuşadı. Şimdi bir defa sudan geçireceğim. Daha sonra da süzgünün içerisinde suyunun süzülmesini bekleyeceğim.
Domateslerim iyice suyunu saldı. Benim annem bunları şeri domatesinden kuruttuğu için minik minik, yani birer çatallık. Eğer sizin domatesleriniz biraz iri ise çatala gelebilecek kadar domateslerinizi doğrayabilirsiniz. Şimdi sırasıyla baharatlarımı ilave edeceğim. Kırmızı biberim, kekiğim. Ben sarımsakları biraz iri iri seviyorum. O yüzden içerisine ezerek değil doğrayarak koyacağım. Bir çay bardağı kadar zeytinyağı döküyorum ve daha sonra karıştıracağım. Şimdi kuru domateslerimi hava aldırmayacak bu kavanozumun içerisine boşaltacağım. Domates kurusunu kavanozun içerisine boşalttım. Kaşıkla biraz dibine doğru bastıracağım. Üzerine biraz daha kekik döküyorum. Ve üzerine hafif geçecek şekilde zeytinyağı dökeceğim. Bu şekilde domateslerim hiçbir zaman bozulmayacak. Neredeyse bir yıl boyunca buzdolabında ağzı kapalı bir şekilde kalabilecek. Fakat bir yılın sonunda, ki bir yıla tabii ki bu dayanmayacak, biz bunu çok çabuk tüketeceğiz. Ama diyelim ki bir yıl sonra bitti. İçerisindeki zeytinyağı dökmüyorum ve diğer salatalarımda kullanıyorum.
Kuru domateslerim buzdolabına girmeye hazır. Yaklaşık olarak 8 saat sonra tüketmeye başlayabilirim. Aslında hemen de tüketebilirim. Fakat 8 saatin sonunu beklersem eğer, biliyorum ki kuru domateslerim içerisindeki baharatlar sayesinde çok daha lezzetli olacak ve durdukça güzelleşecek. 24 saatin sonunda domates kurularım hazır. İnanın çok lezzetli olmuş. Ben üzerine biraz daha kekik dökeceğim. Fakat siz cevizle kırıp dökebilirsiniz. Çünkü ceviz bunun üzerine gerçekten çok yakışıyor. Benim şu anda elimde ceviz olmadığı için ben biraz kekik döküyorum. Dilerseniz biraz daha zeytinyağı dökebilirsiniz. Dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz günün hangi saatinde olduğu hiç önemli değil. Atıştırmalık, sağlık dolu bir lezzet. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı, kanalımı bildirimleri açmayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.